Vallahi billahi bil ki kardeşim, bunları senin için söylüyorum. İster izlersin, ister kaydırır geçersin. Ama ne zamana kadar? Bak kardeşim, bil ki Allah'ın takdirinde bu video senin karşına çıktı. Sana şunu söylemek istiyorum. Fakirliğin sebebi, göğsünün daralmasının sebebi, hayatının kötü olmasının sebebi, hayattan zevk almamanın sebebi nedir biliyor musun? O gizlilikte işlediğin günahlar. Hiç kimsenin bulunmadığı bir yerdeyken, tek sen ve Allah varken o gizlilikte işlediğin günah. İnsanlardan utanıyorsun, o günahı insanların önünde işlemiyorsun. Ama senle Rabbinle tek kaldığın zaman işleyebiliyorsun. İnsanlardan korkuyorsun da Allah'tan mı korkmuyorsun? İnsanlardan utanıyorsun da Allah'tan mı utanmıyorsun? Bu videoda seni korkutmak istemiyorum. Aksine müjdelemek istiyorum. Dediğim gibi Rabbimin takdirinde bu video karşına çıktı. Bu günahlardan tövbe etme zamanı gelmedi mi? O günahlar aklına geldiği zaman kalkıp dışarıya çık. Git spor yap. Bir sürü yapabileceğin bir şey var. Git aç Kur'an dinle. Git namaz kıl. İlla ki bir kurtulma yolu vardır. Niye kurtulmuyorsun bunlardan? 3-5 dakikalık zevk için.